Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Abi can yakacak suvarı geldi. Yani bu sefer gerçekten ne yapmış ne etmiş rok artık suvareleri öyle bir mutlu ediyor ki size anlatamam. O yüzden bu becerileri okumadan beğenileri böyle bir basın abicim. Suvareler, piyadeler, okçular üzülürsünüz. Arthur Pendragon. Suare çok yoğunluk combo bir beceriye sahip. Bakalım yetenek ağaçları nasıl ve neler var. Komutan becerileri Excalibur. Hedef türü alan yetkili. Alandan geldi mi? Abi geldi. Alanımız geldi. Alan komutanımız geldi. Geçmiş olsun bize. Gerçekten geçmiş olsun yani. Öfke gerekmesini bil. Eğer bu komutan, geçelim bakalım neler var. Eğer bu komutan birinci komutan olarak görev yapıyorsa birlikleri göldeki kılıç etkisini kazanır. Ve yelpaze şeklinde en fazla 3 düşman birliğine 2 combo saldırı başlatır. Hasar faktörü 1400. Her ek hedefe, her hedefe verilen hasarını %15 azalıyor. Bu komutan ikinci komutan olarak görev yapıyorsa birliğin taştaki kılıç etkisini kazanır ve yelpaze şeklinde en fazla 3 düşmana birliğinden doğrudan hasar verir. Hasar faktörü 2800. Her ek hedefe, her hedefe verilen hasarını %15 azalıyor. Şimdi bunu size ben böyle bir izah edeyim arkadaşlar. Diyor ki bu komutan hiçbir önemi yok benim için. Birinci komutan kullanıyorsan, ikinci komutan kullanıyorsan her türlü kullanabiliyorsun bunu. Dedi ki ben bunu böyle yapacağım sizin için. Eğer ki birinci komutan olarak kullanıyorsan combo saldırı hasar faktörü vuruyorsun. 1400. Yelpaze şeklinde. Ama ikinci komutan olarak kullanıyorsan herhangi bir komutanı, bu komutanı herhangi bir komutanın arkasına koyarsan abi 2800 doğrudan hasar veriyorsun. Nasıl istersen kullan. Tabii ki bunların seçenekleri komutanlarda ben size söyleyeceğim. Birinci beceri kesinlikle kesinlikle 1. Yani bu 5. Bu komutan 5 1 1 1'lerden şu an kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Kızıl Ejderha. Bu komutanın süvari birlikleri %20 intikal hızı kazanıyor. Mis. %20 intikal hızı süvari için mükemmel, ideal. Eğer bu komutan birliğinin bir sahara saldırıyorsa, başka bir kişiye saldırıyorsa süvari birlikleri de %30 saldırı ve %20 sağlık kazanıyor. %15'ler, %20'ler fix menüdür ama gerçekten bir süvari %20 sağlık vermek inanılmaz bir şeydi. Öncekiden de tabii ki Joanna Fark'ta vardı. Geçen seneden bitti gitti. %30 saldırı, %20 sağlık. Sağlık pardon. İnanılmaz. Yani bu komutanı şu anlık 2 5 5 1 1 kullanabiliyorsunuz açık alanda. İnanılmaz tartışmasız bir şekilde. Avalon'un kılıcı. Bu komutan birinci komutan olarak görev yapıyorsa bu komutanı birinci kullanınız. Örnek veriyorum. Birlikleri göl kının etkisini kazanır ve bu ana combo saldırı hasarının %10 bonus sağlar. Yani şimdi bu komutanı biz kullanıyoruz. Tamam mı? Birinci komutan olarak kullanıyoruz. Açık alanda gidiyoruz. %10 Abi %10 combo saldırı hasarım var. 1400 var ya vuruyordu. Oradan %10'u da ben combo saldırı hasarım var. Ve diyor ki eğer ki bu komutanı ikinci komutan olarak kullanıyorsan birliklerin taşkın etkisini kazanır ve bu ona beceri hasarı bonusu veriyor %10. Abi her türlü diyor ki ben seni desteklerim. İster canını yak, ister ne yapma. Hiçbir önemi yok. Burada not var. Eğer birliklerin bir saha birliğine saldırıyorsa bu hasarın bonusları 3 ile mi çarpılır? Oğlum %10 veriyor, ne 3 lan? 3-4 değil lan bu. Eğer birlikleri bir saha birliğine saldırıyor. Abi diyor ki açık alandasın %10-10 veriyorum. Ama eğer ki sen birisine vurursan %30'a girebiliyor. 3'e çarpılabiliyor. Yani %10 combo saldırı bonus hasarı %30'a gidecek. %10 beceri hasarı %30'a mı gidebiliyor diyor. Oğlum bu kafayı yemiş lan. 5 5 5 5 5 5 şu an. Bak 5 5 5 şu an. Dördüncü beceriye gidersek. Merlin'in büyüsü. Bence hiç okumamız gerek yok. Yani burada şimdi bu komutan buradan bitmişti. 5 5 5 kullanabiliyoruz yani. Diğer becerileri bence okuması gerek yok bile. Yani bu komutanı böyle yaptıysa birinci, ikinci, üçüncü becerisi böyle yaptıysa dördüncü becerisi hiç tahmin bile edemem. Eğer Merlin'in büyüsü, eğer bu komutanın birliği bir sağ birliğine saldırıyorsa bir combo saldırı başlattığında veya doğrudan hasar verdiğinde hedefin öfkesini sonraki 2 saniye boyunca her saniye %30 oranında 100 azaltma şansı sahiptir. Oğlum bu ne lan? Yanlış okumadım değil mi? Eğer bu komutan birliğe bir kişiye vuruyorsan bu combo saldırı başlattığında ve doğrudan hasar verdiğinde hedef öfkesini sonraki 2 saniye, 2 saniye, 1 saniyede değil 2 saniye boyunca her saniye %30 oranında 100 azaltma şansı sahiptir. Oğlum %30'sa bak her saniyede 100, yani 2 saniyede bak bir turdan bir sefer bu beceri tetiklenirse 100 100 200 öfke kaybettiriyor lanmış şeye, düşmana. 2 saniye boyunca 5 saniyede bir tetiklenebiliyor lan. Oğlum aktif bir beceri kullandığında 3 saniyeliğine %30 da intikal hızı kazanıyor. Bu beceri aktif olursa da %30 intikal hızı kazandırıyor. Ebesinin nikahı. Oğlum bu dalga geçiyor. Abi nerf yiyecek bu komutan. İmkansız.
200 öfkeyi kaybettiriyor lan. Bir bunu abi var ya, bu var ya, bu var ya, neler yaptı neler yaptı. Şimdi geçmiş olsun abi. Şimdi geçmiş olsun bunu. Abi 3 saniye %30 intikal hızı kazanıyor. 2 saniye 1 1 100 100 200 öfke kaybettiriyor. Azaltıyor yani düşmandan. Abi bu komutan full. Full. Bitti. Bu komutan fulllenecek. Bu komutan full. Yani her türlü tabii ki burada öfke azaltması biraz şey free to play'lerden ama en azından 5-5-5-1 kullanabiliyorsunuz ve kesinlikle kesinlikle metada. Kehanetin oğlu yani son becerimiz arkadaşlar. Bu komutan birinci komutan olarak görev yapıyorsa birliklerin gölge ışığının etkisini kazanıyor. Birlikleri temel bir saldırı başlattığında %50 ihtimalde, yani bir saldırı başlattığı %50 ihtimalde ekstradan combo saldırısı başlatır. Combo saldırısı 300. Güzel abi. 1400 oradan vuruyordu. Buradan da 300 %50 ihtimalde her iki seferden bir alıyor. 1000, 1700. 1700 combo saldırı hasarı gerçekten inanılmaz bir rakamdır arkadaşlar. Bu etki saniyede birden fazla tetiklenebilir. Oğlum bu etki saniye, oğlum bu çeviriden yanlış olamaz değil mi lan? Bu etki saniyede birden fazla kez tetiklenebiliyor. Tek başına saniyede tetiklediği her seferde tetikleme şansı önceki tetikleme şansının %50'ini düşürür. Tamam, bu konu bir sorun yok abi. Zaten ilk seferinde %50 ihtimalle tetikleniyor. 4-300 vuruyor. Diyor ki bu birden bile fazla tetiklenebiliyor. Eğer ki uzmanlığı alırsan, ama uzmanlık olmadan tabii ki olmayacak bu. %1'den daha fazla, yani bu 1400, 1700, 1000, 2000 ya, abi bu ne ya? Tamam, %50'sini düşür. Eğer bu komutanın ikinci komutan olarak yapıyorsa birliklerin taşın etkisini kazanır. Birliklerin doğrudan hasar verdiğinde bir saniye boyunca her saniyede doğrudan tüm hedeflerine ek hasar verme şansı %20 sahiptir. Hasar faktörü doğrudan hasar faktörünün %50'si. Hasar faktörü 2800 oğlum. 2800 vuruyor. Bunun 2800'ün %50'si bile 1400 olacak lan. Ne diyorsun lan sen? Dalga mı geçiyorsun? Abi bu komutan inanın ki direkt, yani öyle diyebilirim. Bu komutan direkt Nevski bile devre dışı bırak. Yani devre dışı olamaz. Ama gerçekten yani birçok komutanın canını yakıyor. Ve daha bitmemiş. Yani daha burada yetenek ağacı da var. Yetenek ağacının 4 tane becerisi çok çok önemlidir. Tabii ki combo geldiği için 1, 2, 3, 4. Buradan arkadaşlar birinci 3 olacak. Bu 3 var buradan da. İkincisi de 2 sefer var. 3 tane veriyorsun. Buradan da 3 tane veriyorsun. Buradan da 5 tane veriyorsunuz. Bakalım bu becerilerden neler var. Zaten daha ne olsun. Darbelerin kar fırtınası 3'e 3. Bu komutanın birliği herhangi bir temel saldırı başlattığında hedef birliğinin canını 3 saniye boyunca %10 ihtimalle 1,5 oranında azaltıyor. Düşmanın 1,5 azaltıyor.
Abi hedef birliğinin canını 3 saniye boyunca %10 ihtimalle 1.5 oranında azaltıyor. Abi 5 defaya kadar birikebiliyor. Oğlum bu ne lan? Bu komutan birliğini herhangi bir tür combo saldırı başlattığında 15 öfke kazanıyor. 15, 15, 15, 45. 45 öfke. Yoksa toplam mı 15? 3'e 3 ha 15 tamam. Güzel. Buradan da tamam. Bu komutan birliği herhangi bir temel saldırı başlattığında 3 saniye boyunca verilen hasarın %3 bonus kazanma şansı %10'dur. Abi bu da iyi. Yeniden yükleme süresi 5 saniye. Bu üçüncüsü, yani bu üçüncüsü de gidecek. Bu komutan birliği bir combo saldırı, menzilli combo saldırı başlattığında %10 ihtimalle ekstradan bir combo saldırı, yani menzilli combo saldırı başlatır. Hasar faktörü 250. Oğlum buradan da veriyor. 250. Abi bu komutanı birinci olarak kullanıyorsun. Şimdi bir girelim abi. Bir girelim. Bak şimdi bir girelim arkadaşlar. Şimdi çok güzel oldu. Buradan buraya kadar geldik biz. Eyvallah. Şimdi geçelim tekrardan bu komutanın, hangi komutanlar bu komutanıyla beraber çok iyi iş yapar. Geçmiş olsun. İlk başında bunu size söyleyeyim. İnanılmaz bir şekilde geçmiş olsun. Yani burada şimdi hatta böyle bir şey söyleyeyim. Genelde böyle bir şey yapamam. Ağzım kurudu. Niye? Çünkü gerçekten ben şok. Ben şok. Bu komutan bitti. Şimdi geçelim arkadaşlar suvarelere. Efsanevi suvare. Arkadaşlar şimdi burada birçok komutanımız var tabii ki. Biliyorsunuz suvareler artık yani Gubing şey kullanıyordu. Gubing William ya Gubing Belisarius, Nevski Joan of Arc kullanılan son iki kıtalar gerçekten çok güzel oluyordu. Şimdi arkadaşlar burada ben size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bu komutanın öfke gerekmesini bin, tamam mı? Doğrudan hasar faktörü veriyor ya, öfke azaltması var 50. Tamam mı? Burada 2 saniye boyunca saniye başına bak 25 öfke yittiriyor, tamam mı? Burada arkadaşlar bu Belisarius'le beraber sen kullanırsan hem öfkeyi azaltıyorsun hem de öfke gerekme bak hem de düşmanın öfkesini azaltıyorsun hem de öfke gerekme artışı var olacak. Bu komutanı yani sen böyle düşün. Bu komutanı bununla beraber kullan. Arthur'u buradan bununla kullan. Tamam mı? Burada ne vuracak arkadaşlar? %30 combo saldırı, %30 combo saldırı veriyor. Beceri hasar düşüşü var burada. Burada beceri hasar bonusu var. %30 da buradan bir beceri hasar bonusu alırsın abi. Zaten kendisi de yüksek vuruyordu. 2400 vuruyordu buradan. Bu ikinci becerisinden de doğrudan hasar faktörü %500 daha vardı. Yani burada şimdi bu komutanı bununla beraber kullanmaktan neler yapabiliyor abi bu komutan Arthur? Tabi böyle yapalım arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin şimdi.
1000, 1400, tamam mı arkadaşlar? Burada bak. Süvari intikal hız bonusu %20. Bu komutan da süvari intikal hız bonusu veriyor. Bu komutan yine de aynı şekilde sağlık veriyor ve saldırı bonusu veriyor. Combo saldırı bonusu %30 veriyor abi. Bu komutanın birkaç tane komboyu var. İki kombosu var aslında. Yani metada geri dönebilecek iki komutan var burada arkadaşlar. Birisi bence Belisarius. Belisarius'u hak ediyor. Nevsky Joan of Arc kendi yerinde kalabiliyor. Nevsky Joan of Arc'ı hala kullanabileceksiniz. Ama bu komutanı, yani ikinci komboyu, süvariden ikinci komboyu gerçekten güçlendirmek istiyorsunuz. Bence bu komutan kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kullanılır. Yani Arthur'u bir direkt böyle bir şekilde Belisarius'le beraber Arthur Belisarius yaparsınız. Gerçekten herkesin içinden geçeceksiniz. Olmadı kesinlikle yani Bertrand Gubing ya, aslında Gubing Bertrand yaparsınız. Artık neler yapabileceğini bir düşünün yani. Gubing'i birinci komutan olarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yani 2700 Bertrand'ı tabii ki eğer ki açık alanda 3. komboyu kullanmak istiyorsunuz, kesinlikle kesinlikle Belisarius'ta kullanılır. İkinci değil. Birinci kombom olarak kullanıyorum. Yani burada şimdi birinci komutan, yani birinci kombomu ben bozmam. İkinci kombomu bozmam. Üçüncü kombomu bozarım. Bu farklıdır. Ama şimdi Gubing Bertrand gerçekten, yani Gubing Arthur diyecek hiçbir şeyim yok. Yani burada bu iki komboyla gerçekten diyecek hiçbir şeyim yok. Yani bu iki combo can yakacak, kesinlikle ve kesinlikle meta değişti. Yani artık William, artık ne bileyim bu tarz şeyler, yani William çıkabiliyor aslında. William çıkacak, direkt William çıktı ya, zaten çıkmıştı. Ama artık William hiçbir şekilde kasılamaz. Arthur Pendragon Gubing ile beraber çok can yakacak. Yani Gubing Arthur ya hatta Arthur Belisarius Prime çok can yakacak. Artık istediğiniz olacak. Ama inanın ki yani bu komutanı hatta burada arkadaşlar Joan of Arc bile beraber kullanırsınız. Burada 2000 doğrudan hasar faktörü, kazanılan öfkesi de var. Oradan da düşmanda da öfke kaybettiriyor arkadaşlar. Her türlü bu komutan olacak ve inanılmaz bir şeydir. Ama bence Nevsky Joan of Arc ayrılmaz. Burada yine de Gubing ile beraber değerlendirebilirsiniz. Gubing veya hatta Belisarius ile beraber çok fena bir şeyler olacak arkadaşlar. Daha fazla uzamam ya, uzatmam yani. Üzüldüm mü? Üzüldüm mü? Üzüldüm. Gerçekten yani piyadeler bu kadar erken <laughs> devri bitmememiş olması gerekiyordu. Ama kasılır mı? Kesinlikle kasılır bu komutan. %100 kasılır. Artık süvari oynamak istiyorsanız bir kıta böyle herkesin içinde geçeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle bence Huyo Gubing Arthur Kesin. Net. Net. Yani net. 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 Söylüyorum yani bunu. Ya hatta ikinci komutan olarak ya iki combo kullanıyorsunuz. Nevsky, Joanna Fark yani bunu da kullanabiliyorsunuz. Belisarius'unuz varsa yine aynı şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Ama bu komutan kesinlikle kesinlikle full. Yani bunun tartışmasız bir şekilde değer mi değmez mi bir şey yok yani. Beceriler, yetenek ağaçlar, her şey var. Arkadaşlar video bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Abone olun. Gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.